Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşın.
Hadi hadi siz de gelin.
Sultan Süleyman.
Duydum ki bugün günah çıkarmışsınız.
Evet. Yasak mı?
Merak ediyorum ne günah işlediniz. Aylardır burada esirsiniz.
Siz dediniz bana dokunmak yok asla. Ama dokundu. Öptünüz beni. Utanç içindeydim.
Bu benim işlediğim günah. Diyelim. Siz neden utanç içindesiniz?
Artık bir ailem yok. Bir geçmişim, geleceğim yok. Beni buradan kurtaracak, beni koruyacak hiç kimsem yok. Bir tek Tanrı'ya sığınabilirim. Sizin gücünüz karşısında kendimi çaresiz, zavallı hissediyorum.
Belki de başınıza gelen her şey sizin için bir şanstır. İkinci bir hayatınız olacak. Yeni bir hayat.
Ben bir prenses olarak doğdum. Öyle yaşadım. Siz bana diyor köle ol. Ben bunu kabul edemem. Bunu istemiyorum. Tanrım bana yardım et.
Hünkârım. Prenses Isabella,
Bu nedir?
Sultan Süleyman'ın size hediyesi. Kabul buyurunuz. El emeği göz nuru. Hünkârımız bizatihi kendisi yaptı.
Kendisi mi?
Huu! Pek hünerlidir hünkârımız. Mücevherleri öyle bir işler ki ruh katar ruh. Canlanır adeta.
İstemem. Ondan hiçbir şey istemiyorum.
Geri çevirecekseniz kendiniz verin. Ben cüret edemem.
Ne yapıyorum ben?